YouTube hoş geldiniz. Yine bir ödül gününde beraberiz. Ana hesap RTG Rivals ödülleri, üstüne iki tane Hero SBC. Umarım güzel bir şeyler çekeriz, alırız. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Kick'te yayınlarımız var. Kick'te her gün yayınımız oluyor. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. 82 artı bir tane Totti oyuncumuz, iki tane satılabilir. 84 artı altın oyuncumuz, 50.000 jetonumuzu cepledik. 75-40, 75-30 satılabilir. 2 tane de satılabilir mega paketimiz var. Okey, chat 1 mi 2 mi? Prometheus Ateş. Chavinga pahalıdır herhalde. Inform abi. 2'yi de ben açtım. NT. Okey. Totti oyuncusunu ben bir aradan çıkartayım. Hiç kafamız yorulmasın. Aynen öyle. 81-3. Bunlar rush paketleri. Efe hoş geldin. Takibin için teşekkür ederim. 82-3. 84-2. Walkout istiyorum buradan. Çünkü SBC yapacağız. Okey. Ne diyorsun ya? Van Dijk? <laughs> Gel. Bir anda RTG Rising. Bir anda, bir anda. Abi işte Berkay Kurt. Berkay Kurt abi. Oo! <laughs> RTG şaha kalktı adeta. Satılabilir mega. İkinci mega. Ah be. Walker gelmez mi bir anda? Yeah. Satılabilir 75-30. Hadi. Gireli miydi?
75 çarpı 40 satılamaz. Buraya olabildiğince fodder istiyorum çünkü Hero SBC'yi yapacağız. Hadi. Dolandırıldım abi. Aa, büyük dolandırıldım. Büyük, kocaman dolandırıldım ya. Haftaya evet 88 Maxicon geliyor. Okey. RTG'ye yaklaşık 45K harcayıp temel kahraman paketimizi yaptık. Van Dijk çektik ödüllerden, mutluyuz. Buradan da güzel bir oynayabilir oyuncu çekersek tadından yenmez. Hadi gelsin. Kewell? Oynar bu arada. Oynar abi. Sert şutu var. Windir. Windir candır. Makine oldu bir anda RTG. MO da oynuyor. Tamam, 4-4-1-1'e döndüm. 4-4-1-1 Kewell sert şut. Bam bam bam. 4-3 sol ayaklı. Olsun. Ben oynatırım. Sıkıntı yok. Okey. Ana hesaptayız. RTG'ye Van Dijk artı Kewell çektik. Burada Division 1'deyiz. Buradaki ödüllerimiz RTG'den biraz daha iyi. En azından daha iyi çıkmasını umuyoruz. 60.000 jeton, 75-50, 75-40 satılabilir. Bir tane satılabilir mega paket. 83 artı TOTY oyuncu paketi. Üçlü seçimden de 85 ve üzeri satılabilir oyuncumuz var. Herkes bir yazıyor. Hadi açtım. Hadi be. Cristiano Ronaldinho. Payordur herhalde burada. Yapacak bir şey yok. Okey. Tamam. Ummadığım bir yerden. Marchisio büyük win. Büyük W. 83 TOTY oyuncumuz. Walkout. Okey Pedri. <laughs> Mega paket.
Hiçbir zaman Walker olmayacak. Satılabilir mega. Satılabilir 75-40. 100K falan kasmamız lazım. Şu an planladığım kadroyu kurmak için. Hadi. Bazen çok zorluyor. Divik'ten 50K jeton, klasik paketlerden 15K attık, rezalet. İlk hafta paketleri çok daha iyiydi, evet. Satılamaz 75 çarpı 50. Buradan walkout atarsın herhalde. Sana zahmet. Osimhen değil mi? Suratındaki maske parladı yani, oradan gördüm. 88 temel kahraman paketi. Hiçbir şey atmadın. Bak lütfen. Hiçbir şey atmadın. Win'in V'sini göstermedin lütfen. Rica edeceğim. Niye pahalı oğlum bu bu kadar? Mıknatıs. <laughs> Dayı sen niye bu kadar pahalısın? İyi mi oynuyor? Deneriz. Deneyeceğiz mecbur. YouTube, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz devam ediyoruz. VL playofflarımızı atıyoruz. Her gün canlı yayınlarımız var. Onu tekrardan belirteyim. Kick'e gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.